Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yangın tüpünün nasıl kullanılması gerektiği ile alakalı biraz sohbet edeceğiz. Size biraz bilgilendirme yapmak istiyorum bu konuyla alakalı. Şimdi yangın tüpleri üzerlerinde hangi sınıflarda kullanılması gerektiği yazan tüplerdir. Yani her yangın tüpü her yangında kullanılmaz. Mesela bir elektrik yangınına köpüklü yangın söndürme tüpü kullanamazsınız. Çünkü bu size sulu çözeltiyi elektrik yangınlarına sıktığınızda daha büyük bir bela başınıza getirecektir ve yangını parlatacaktır. Yangın büyüyecektir. O yüzden önemli olan ilk şey yangın tüpünün hangi söndürme alanına, katı mı, sıvı mı, gaz mı? Yani bunlar da K K T'nin üzerinde yazan sınıflandırmalarda A, B, C sınıfları diye ayrılıyor. Bu detayları daha sonraki videolarda size anlatacağım. O yüzden ilk önce K K T'min hangi yangın söndürme sınıfına uygun olduğunu bilmem gerekiyor ve ona göre hareket etmem gerekiyor. Şimdi yangın tüplerimde aslında benim dört temel maddem var kullanış için baktığımda. Yangın tüpümün dolu olup olmadığını veya basıncının içerisindeki bar basıncının çok yüksek veya çok alçak olduğunu veya tam kullanılması, kullanılma kıvamında olduğunu nasıl anlayabilirim diye bana bu konu hakkında bilgi veren bir alanı var. Burada gördüğünüz göstergede, bar göstergesinde iki yan kırmızı ve ortada bir yeşil görünüyor. Burada aslında olması gereken bar basıncı yeşil renktir. K K T'niz burada ortada, orta kısımda göstergesi duruyorsa bu K K T'niz kullanıma uygun demek oluyor. Yukarıya veya aşağıya gittiğinde K K T'nizin kesinlikle kontrol edilmesi gerekiyor. Gidip bakımlarının yaptırılması gerekiyordur. Eğer ki bar basıncı sıfıra yakınsa K K T'nizin boş olduğu anlamına gelir. Burada bulunan göstergeye göre yirmi sekiz bara yakınsa çok fazla basınçlı bir K K T'ye sahip olduğunuz anlamına gelir. Bunu da kon- gerekli kontrolleri zaman zaman yapılması zaten gerekiyor. Tarihlere yılda bir, yılda iki kontrol yapılması gerekiyordur. Bu kontrollerde bunlar zaten kontrol edildikçe yeşilde sabit kalması gerekiyor. Şimdi ilk önce K K T'mi aldım. Bakıyorum içerisinde K K T var mı yok mu? Bana bu yeşil bar göstergesi gösteriyor. Peki nasıl kullanılır? K K T nasıl kullanılıyor? Birkaç tane yanlış örneği vardı. Sizlere daha önceki storylerimde göstermiştim. Şimdi K K T kullanımı aslında oldukça basittir. Geliyoruz. K K T'mizin tam yan kısmında bir yuvarlak pimin bulunuyor. Bu pimi çektiğimde K K T'min tetik mekanizmasını aktif hale getirmiş oluyorum. Burada gördüğünüz mavi mühür oluyor. Bu mühür K K T'min daha önce hiç kullanılmamış olduğu bilgisini bana veriyor. K K T'nizin burasında mühür varsa daha önce açılmamış olduğu anlamına gelir. Geldim, pimimi çektim, tetik mekanizmamı aktif hale getirdim. Daha sonra mekanizmayı aktif hale getirdikten sonra K K T'mi direkt sıkmaya başlamıyorum. Burada gördüğünüz K K T'min borusunu alıyorum. Uzatma borusu. Bu boruyu yangının çıkış kaynağına doğru uzatmam gerekiyor. K K T şu şekilde çalışan bir sistemdir. Boğma özelliğiyle yangını söndürür. Yani yangının aslında sizin sıktığınız maddenin üzerini kaplar. Kapladığında oksijenle bağlantısını keser ve yangını boğma yöntemiyle söndürür. O yüzden sizin K K T'yi alevlere, çıkan dumana, havalara sıkmanız bir anlam ifade etmiyor. Uçup gidecektir veya hiçbir işe yaramayacaktır. K K T'nin kullanım amacı, asıl kullanım amacı yangının kaynağına doğru sıkmaktır. O yüzden yangını kaynağında başlangıç noktasında yakaladığınız takdirde K K T sizin çok işinizi görür. K K T'yi alttan tuttum, basmıyorum. Yangının kaynağına veya kullanacağım noktaya gidene kadar K K T'nizin üst tetiğine basmamanız gerekiyor. Alt tetiğinden taşımak için alıyorum. Boruyu da her zaman elimde oluyor ve kaynağına sıkmam gerekiyor. Yangını boğması ve örtmesi için K K T'mi yangının kaynağına üstten şekilde sıkmam gerekiyor. Direkt olarak üstüne kaplasın ve boğsun yangını. Yangın başlangıç olaylarında veya durdurulabilecek bir noktada her zaman K K T'yi kullanmanız çok çok hayati önem taşıyor. Belki de basit olaylar, daha yangının başlangıcında yakaladığınız olayları K K T ile söndürerek bertaraf edebilirsiniz. Yani bugün size K K T'nin kullanımını basit bir şekilde anlatmış olduk. Pimi çekiyorum. K K T'mi tetiğine basmam gerekiyor. Borusunu da yangının merkez noktasına uygun mesafeden sıkmam gerekiyor. K K T bu kadar basit ve bu kadar etkili bir yangın söndürme sistemi aslında benim için başlangıç yangınlarında oluyor. Her zaman her yerde bulundurmamız gerekiyor. Evlerimizde, iş yerlerimizde, araçlarımızda bizim için aslında maddi ve manevi olarak doğabilecek çok fazla bizden götürebileceği şeyleri aslında basit bir yangın tüpüyle önlemiş oluyoruz. Bir şeyleri bilmek, bilinçlenmek, kullanımını anlamak bizim için de aslında bu anlamda hayati bir önem taşıyor. Umarım kullanmanıza hiç gerek kalmaz. Bugünkü bilgilendirme videomuz bu kadardı. Daha sonra da yangın sınıfları, hangi K K T'nin hangi alanlarda kullanılması gerektiği, mutfaklarda, arabalarda, iş yerlerinde, ahşap binalarda nasıl bir K K T kullanmamız gerektiği, hangi sınıf K K T'ler kullanmamız gerektiği ile ilgili daha sonra da bir bilgilendirme videosu çekeceğim sizlere.
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.